Gözlerinizi kapatın ve bir sabah uyandığınızda tüm sosyal medya platformlarının ortadan kaybolduğunu hayal edin. Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Hepsi yok olmuş. Nasıl hissederdiniz? Şimdi düşünün, bundan sadece 20 yıl önce insanlar tam olarak böyle bir dünyada yaşıyordu ve hayat gayet normal akıp gidiyordu. Bir zamanlar insanlar birbirleriyle iletişim kurmak için telefon kulübelerine gider, ankesörlü telefonlardan jetonla ya da telefon kartıyla konuşurdu. Evde telefonu olmayan komşular birbirlerinin kapısını çalar, telefon etmek için izin isterdi. Şimdi kulağa garip gelse de bu durum komşuluk ilişkilerini güçlendiren önemli bir sosyal bağdı. Fotoğraf çekmek bambaşka bir ritüeldi. Her kareyi düşünerek çekerdiniz çünkü film rulosunda sadece 36 kare hakkınız vardı. Çektiğiniz fotoğrafları görmek için günlerce bekler, filmi banyo ettirmek için fotoğrafçıya giderdiniz. Şimdiki gibi anında silip tekrar çekme lüksü yoktu. Bu yüzden her fotoğraf daha değerliydi, her anı daha özeldi. Arkadaşlarınızla buluşmak için önceden plan yapmak zorundaydınız. Şuradayım diye konum atma imkanı olmadığından randevu saatine ve yerine uymak çok önemliydi. Birini beklerken yapacak tek şeyiniz etrafı izlemek ya da yanınızda getirdiğiniz kitabı okumaktı. Sıkılmak, düşünmek ve hayal kurmak için bolca vaktiniz olurdu. Bilgiye ulaşmak günümüzdeki kadar kolay değildi. Ödev yapmak için kütüphaneye gider, ansiklopedileri karıştırırdınız. Merak ettiğiniz bir konuyu öğrenmek için ya büyüklerinize sorar ya da kitapçıya gidip kitap alırdınız. Bu süreç zahmetliydi belki ama öğrenilen bilgi daha kalıcı olurdu. Televizyon, eğlence dünyasının merkezindeydi. Akşam haberlerini kaçırmamak için programınızı ona göre ayarlardınız. Sevdiğiniz dizinin yeni bölümünü herkes aynı anda izler, ertesi gün okul ya da iş yerinde o bölümü konuşurdunuz. Şimdiki gibi istediğiniz zaman izleme lüksü yoktu ama bu durum ortak bir kültür yaratıyordu. Müzik dinlemek için kasetler ve CD'ler biriktirilirdi. Sevdiğiniz şarkıyı radyoda duyduğunuzda hemen kasete kaydetmeye çalışırdınız. Bazen şarkının başını kaçırır, bazen de DJ konuşmaya başlardı tam ortasında. Ama bu bile keyifli bir maceraydı. Arkadaşlarınızla iletişim kurmak için mektup yazardınız. Zarfın üzerine pul yapıştırır, postaneye gider ve mektubun yerine ulaşması için günlerce beklerdiniz. Gelen her mektup heyecan verici bir sürprizdi. Şimdiki gibi anında mesajlaşma yoktu ama her kelime daha düşünülerek yazılır, daha değerli olurdu. Dedikodu ve güncel olaylar kulaktan kulağa yayılırdı. Mahalle bakkalı, berber, kuaför gibi yerler haberlerin merkezi gibiydi. İnsanlar buralarda toplanır, sohbet eder, birbirlerinin hayatından haberdar olurlardı. Sosyal medyadaki gibi anlık takip yoktu ama insan ilişkileri daha samimiydi. Çocuklar sokakta oynardı. Saklambaç, körebe, yakan top, istop gibi oyunlar günlük hayatın vazgeçilmeziydi.
Eve çağrılana kadar sokakta kalır, dizleriniz yara bere içinde eve dönerdiniz. Şimdiki gibi tablet ya da telefon oyunları yoktu ama hayal gücü ve fiziksel aktivite daha fazlaydı. Alışveriş yapmak için mutlaka dışarı çıkmak gerekirdi. İnternetten sipariş verme imkanı olmadığı için çarşı pazar gezmek, vitrinlere bakmak, pazarlık yapmak günlük hayatın bir parçasıydı. Bu durum belki daha yorucuydu ama sosyal etkileşimi artırıyordu. İş aramak için gazetelerin ilan sayfalarını tarardınız. CV'nizi elden teslim eder, iş görüşmelerine giderdiniz. LinkedIn gibi profesyonel ağlar yoktu ama yüz yüze görüşmeler daha samimi bir ortam yaratırdı. Duygularınızı ifade etmek için emoji yerine yüz yüze konuşmak zorundaydınız. Bir arkadaşınız üzgünse yanına gider, sarılır, gerçekten dinlerdiniz. Şimdiki gibi bir mesajla geçiştirme lüksü yoktu ama ilişkiler daha derindi. Sosyal medya öncesi hayat daha yavaş, belki daha zahmetli ama bir o kadar da değerliydi. Her an fotoğraflanıp paylaşılmadığı için daha özel, her bilgiye anında ulaşılamadığı için daha gizemliydi. İnsanlar birbirlerine daha fazla zaman ayırır, yüz yüze iletişime daha çok önem verirdi. Bugün teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor, bilgiye ulaşmamızı hızlandırıyor ve dünyayı küçük bir köy haline getiriyor. Ancak sosyal medya öncesi dönemin kendine has güzellikleri, insani değerleri ve yaşam tarzı da unutulmamalı. Belki de günümüzde ihtiyacımız olan bu iki dönemin en iyi yanlarını birleştirmeyi başarabilmek. Hepsi ve daha fazlası için Kesit Kaset'e abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Görüşleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.